Bu videomda Brawl Stars'ta ilk defa meeple oynayacağım. Karakterin mermileri Ronaldo gibi falso alıyor. Bence harbiden çok eğlenceli bir karakter olmuş. Ayrıca bedava yüz pizza almayı da gösterdim. Videoyu sonuna kadar izleyin, kaçırmayın. Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine Brawl Stars'tayız.
Ama
Bugün şurada gördüğünüz arkadaşlar yeni karakterimiz Meeple oynayacağız. Meeple'ı baştan sona sıfırdan kasacağım. Karakter gerçekten çok keyifli duruyor. Bakalım videonun sonunda arkadaşlar kaç kupam olacak göreceğiz. O zaman hemen şöyle Pizza Planet'e girelim arkadaşlar ve Meeple'ı ücretsiz bir şekilde satın alalım. Geçenlerde biliyorsunuz herkese dört yüz pizza verildi. Eğer pizzanızı almadıysanız dükkana girip arkadaşlar buradan bir yerden alabilirsiniz. Ben şu anda aldığım için gözükmüyor bu arada. Kesinlikle bedava pizzanızı alın yani, kaçırmayın. Şimdi ben arkadaşlar Meeple'ı alacağım. Hemen şöyle Meeple'ı arkadaşlar dört yüz pizzaya, kadromuza, envanterimize, oyunumuza katalım arkadaşlar. Evet, Meeple'ı aldık. Gördüğünüz gibi yeni savaşçı Meeple. Çok güzel duruyor karakter. Gerçekten acayip merak ediyorum. elli paramızı da aldık. Güç paramızı da aldık. Simgemizi de aldık. Harika arkadaşlar. Kaldı iki yüz kırk altı pizzamız. Şöyle Meeple'ı buldum arkadaşlar. Meeple'ı hemen şöyle seçelim. Abi çok güzel duruyor. Çok tatlı duruyor karakter. Harbiden pizzamız da bayağı az kaldı ama hiç problem değil. Çünkü arkadaşlar yüz pizza veren yeni Q R kod gelmiş. Bakın ekrana şu anda koydum Q R kodu. İsterseniz okutup hemen yüz pizza ödülünüzü alabilirsiniz veya açıklamadaki linkten de alabilirsiniz. Nasıl isterseniz bedava direkt. Ben de hemen şöyle tıklıyorum arkadaşlar ve pizzamı alıyorum. Evet, pizzamı aldım arkadaşlar. Tamamdır, şimdi bakın üç yüz kırk altı pizzam oldu tekrardan. Tamam, şimdi arkadaşlar meeple hangi modda en iyi oynanıyor şu anda bilmiyorum ama ben tek hesaplaşma oynayacağım. Elimizden geldiğince zor oynayacağız arkadaşlar. Zor bir challenge yapmak istiyorum. Şimdi Meeple'a gelelim. Meeple'ı birazcık yükseltelim. Videonun ilerleyen zamanlarında daha da yükseltiriz arkadaşlar. Şu anda yükseltebildiğimiz kadar şöyle yükseltelim bakalım. Tamam, Meeple'ı sekiz seviye yaptık arkadaşlar. Bir tane de aksesuar almak istiyorum. Hangisini alsak bakalım arkadaşlar. Şu mu yoksa diğeri mi? Tamam, bunu alıyorum arkadaşlar. Sersemletme, hemen bunu da satın alalım. Videonun devamında Meeple'ı maxlayabiliriz veya daha fazla şey de alabiliriz tabii ki. O zaman seçiyorum ve hesaplaşmaya girerek başlayalım. Bakalım neler olacak. Evet, ilk elimize geldik. Gerçekten çok zorlu rakipler gözüküyor ama arkadaşlar herkes bot olacağı için hiçbir problem yok zaten. Bot oldukları için direkt çok rahat bir şekilde kasabiliriz. Bakın burada bot Brock kardeşimiz var. Brock'cum ne haber abicim? Ben seni şöyle öldüreyim çok rahat bir şekilde. Arkadaşlar zaten kupamız düşük olduğu için herkes bot şu anda. O yüzden çok rahat yani. Şöyle Clancy'yi de şöyle pat pat. Bu arada bu karakterin en güzel özelliği karakterin mermisi falso alıyor arkadaşlar. Hasarı çok güzel gerçekten. Bir de mermisi falso alınca harbiden çok güçlü bir karaktere evriliyor. Şimdi şöyle şuradaki kutumuzu da alalım arkadaşlar. İçeriye doğru gidelim. beş yükümüz şimdiden oldu zaten. Bot oldukları için hiç problem yok. Bakın mermiye bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Mermi falso alıyor abi. Yemin ederim karakter Ronaldo gibi bir şey yani. Yani Ronaldo Messi böyle falso vermiyordur arkadaşlar. Bu Emz nereye kaçtı bu arada? Emz ne yapıyorsun kardeşim burada ya? Tam bir bot arkadaşlar. Tipe baksanıza. Karakterin ultisi de çok güçlü bu arada. Ulti yeteneği arkadaşlar duvarların arkasından geçmesini sağlıyor. Oha, ortada dört tane yük var. Heyecandan konuşamadım abicim. Dur dur şunları alalım arkadaşlar. Hızlı hızlı yüklerimizi biriktirelim derken zaten tek kişi kaldı. O zaman son rakibimizi de bulalım arkadaşlar. Ulti de denemek istiyorum üzerinde. Son rakibimiz ortalıkta gözükmüyor derken gördüm Galiba. Aha orada Jackie gel lan buraya. Aa, on yükü var bu arada. Hiç problem değil arkadaşlar. Ben şöyle ultimi denemek için şu tarafa gideceğim. Bakın ultimi arkadaşlar duvarları bu şekilde kaybediyor. Duvarların arkasına vurabiliyoruz. Şöyle vurmam lazım ama kaçtı. O zaman ben arkadaşlar şöyle vurmaya başlayayım. Şöyle uzaktan uzaktan vuralım zaten arkadaşlar. Hiç gerek yok yakınına girmeye. Derken oyundan atıldım. Ne oluyor abicim? Bir dakika, şaka mı arkadaşlar? Meeple uğursuz geldi bu arada sanırım. Abi oyundan atıldım. Niye oyundan atıldım ya? Gittik arkadaşlar, ilk elimizde ikinci mi olduk şimdi? Birinci sıra diyor arkadaşlar. Birinci olmuşuz. Çok garip. Bu arada bakın şu anda ekrana sizlere bir tane görüntü koydum arkadaşlar. Videodan önce apar topar kaydı başlattım. Efsanevi hediye kutusu geldi ve ondan sonra da efsanevi star hediyesi açtım. Gördüğünüz gibi efsanevi hediye kutusundan arkadaşlar bir tane Lola kostümü açtım ve de star hediyesinden de hiper şarj açtım arkadaşlar. El Primo'ya hiper şarj çıktı ama olsun. Biz şimdi Meeple'ı kasmaya devam edelim. Hemen şöyle oynaya basıyorum arkadaşlar. Devam abi, şu Meeple'ı kasalım, yükseltelim. Botlara karşı oynamaya devam. Çok eğlenceli abi. Evet geldik arkadaşlar. Bakın orada Grom var. Hemen Grom'a saldırarak başlamak istiyorum. Grom kardeşim selamünaleyküm. Allah bir dakika, bota da ölmeyelim arkadaşlar. Bir dakika, oto niye atmıyorum ben buna? Tamam, bu da öldü arkadaşlar. Grom'u hemen indirdik. Bu arada karakterin en büyük eksisi mermisi gerçekten çok çok yavaş doluyor arkadaşlar karakterin. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama bayağı yavaş doluyor. Hemen şuradaki yükümüzü de alalım. üç yük olduk, çok güzel. Ortaya gidelim abi. Ortada sanırım Nita var. Mermilerini görüyorum arkadaşlar. O zaman Nita'ya şöyle falsolu mermilerimizi yollayalım arkadaşlar. Bakın gerçekten falsolu gidiyor bu arada. Gas'a da şöyle bir tane vuruyorum arkadan. Gel lan buraya Gaz. Oğlum Gaz kaşındı arkadaşlar. Şöyle ultimi sallıyorum buraya. Duvarın arkasından vuracağım derken gerek kalmadı. O zaman kullanalım. Tamam arkadaşlar, yıldız gücünü aldığımızda bu arada duvarın arkasından bayağı fazla vuruyoruz. O yüzden yıldız gücü çok önemli bu karakterde. Kesinlikle yıldız gücünü almak lazım. O zaman Nita gel buraya. Seninle bitmemiş bir hesaplaşmamız vardı abi. Nita'yı falsolu bir şekilde aldık. Gördüğünüz gibi çok iyi gidiyor mermiler. Son adamı nereden bulacağım hakkında hiçbir fikrim yok derken aha bulduk bazı arkadaşlar. Ultimi attım, şöyle vuruyorum. Bir tane daha, bir tane daha ve son bir mermiye ölecek arkadaşlar. Şöyle ona da bam diye vurursam derken olmadı. O zaman şu aksesuarımızı kullanalım arkadaşlar. Aynen, aksesuar sersemletiyor, bayağı iyi. Bu arada konuşacağım derken az daha ölüyordum arkadaşlar. on kupamızı da buradan aldık. Bu arada az önce galibiyetimizi saymamış arkadaşlar oyundan çıktığımız için. Güzel, görevlerimiz de tamamlanıyor. Abi karakter hakkında ilk izlenimim gerçekten çok güzel. Çünkü harbiden tipi çok iyi, yetenekleri çok iyi. Harbiden bayağı güzel duruyor. Bunu böyle bol bol yükseltmek lazım arkadaşlar. Özellikle şuradaki şu yıldız gücü bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Bu yıldız gücü güzel duruyor. Bunların da hepsini alacağız ama şu anlık gerek yok. Çünkü daha bir kademedeyiz arkadaşlar. Kasmaya devam edelim. Direkt adam arayarak başlayacağım arkadaşlar. Yüke ihtiyacımız yok. Adamları öldürelim, hızlı hızlı kasalım. Bakın burada yine Grom var arkadaşlar. Bu Gromlardan çektiğim nedir bilmiyorum. Öldürdük çok rahat bir şekilde. Şu Barley'e de hemen şöyle falsolu mermilerimi atıyorum arkadaşlar. Ronaldo hesabı gerçekten. Gel lan buraya Barley, nereye gidiyorsun? Hop onu alma gider ayak abicim. Nereye gidiyorsun sen ya? <laughs> Aldık arkadaşlar, çok güzel. Abi ortadaki yükleri kasmaya hiç gerek yok. Yani yüke ihtiyacımız yok arkadaşlar. Yoksa bunların hepsini toplarım ama hadi sizin için bir tane alayım arkadaşlar. Kırmayayım. Karakterin mermisi bu arada gerçekten çok yavaş oluyor. O zaman şu El Primo'ya arkadaşlar saldıralım. Fırtına kardeş, ne yapıyorsun abicim? El Primo'ya arkadaşlar şöyle falsolu mermilerimi atıyorum. Şuraya ultimi atacağım. Hop arkasından atar mıyız? Atamadık arkadaşlar. Mal gibi oynadım. Tamam o zaman bu karakteri alalım arkadaşlar. Gel buraya, gel gel. Nereye gidiyorsun lan? Hop hop oto atarım ben sana. Çok iyi. El Primo ile hala hesabımız bitmedi. El Primo'ya yine mermilerimi sallıyorum. Abicim gelsene ya. Bu bot mudur değil midir belli değil arkadaşlar. Kaçıyor benden bayağı. O zaman şöyle falso gider mi? Gitti. Bir daha gider mi? Gidemedi.
Bir daha gider mi? Abi çok güzel falso alıyor ya. Gerçekten bu karakteri maxlarsak arkadaşlar çok güçlü olabilir. Şöyle şuna da Carl'a da bir tane vuralım. Carl da böylece ölür arkadaşlar. dört bin vurduk. Son olarak da Nita'ya şöyle mermilerimizi atalım. Çok güzel bir şekilde winimizi aldık arkadaşlar. Çok iyi zaten bot oldukları için kolay. Sıradaki elimize geldik. Yine direkt adam arayacağım arkadaşlar. Carl'la şöyle direkt saldırıyorum arkadaşlar. Falsolu mermiler bam bam bam. Bir tane daha vurmamız lazım. Bot ölmeyelim. Bot ölmeyelim. Çok iyi. Güzel güzel iyi başladık arkadaşlar. Burada Squeak var. Squeak kardeş dur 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 arkadaşlar ölmeyelim abi. Bota falan ölürsek şimdi fena dalga geçersiniz bende. Hiç gerek yok. Üzgün emoji atıyor, öldü tamam, çok iyi. Abi süper gidiyoruz. Harbiden çok iyi gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar başka adam bulabilecek miyiz? Aha burada birileri var. Oo siz birbirinize girdiniz. Ben de sizi haşladım vallahi aradan. Yine ortalıkta kimsecikler gözükmüyor. Neredesiniz ya? Aha orada gördüm. Hank var arkadaşlar. Şöyle o zaman ben buna mermilerimi atıyorum. Hop tamam, çok güzel gidiyor abi. Mermilerin falsosu müthiş yani gerçekten. Harika gidiyor mermiler. Sonra adamı da bulalım. Evet gel bakalım buraya Moe. Gel buraya, gel gel gel. Şöyle arkadaşlar dur. Sırf ultiyi kullanmak için böyle atacağım derken adam intihar etti lan. Ne yapıyorsun abicim sen? <laughs> Öldü direkt, çok iyi. Buradan da birimizi aldık, hemen tekrar oynayalım. Oha görevlere bak bu arada. üç görevi aynı anda bitirdik arkadaşlar. Şöyle hemen yıldız hediyemizi açalım arkadaşlar. Ender çıktı. Tabii ki hiçbir şey çıkmadı beklediğimiz gibi arkadaşlar. elli altınımızı aldık. Güzel, altın severim abi. Bakın burada da bu arada savaş biletimiz ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Burada bir sürü yıldız hediyemiz var. Bunları da sizlerle birlikte açacağız ama önce Brawl Pass alacağım yani. Siz de kanala abone olun arkadaşlar. Bunların hepsini de açtığımda kaçırmayın. Çünkü burada on yedi tane şimdiden birikmiş bile. O zaman sıradaki elimize geldik. Acaba hala herkes bot mu? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hala herkes botsa bir tık sıkıntı ama bakalım biraz daha düzelmiş gibi duruyorlar. Aa Bull var burada. Bot galiba. Şöyle Bull'a arkadaşlar mermilerimi atıyorum derken adam dojluyor oğlum. Bot musun değil misin lan sen? Vallahi emin olamadım arkadaşlar. O zaman şu Pearl'e de şöyle saldıralım. Gel buraya gel gel. Hemen sana şöyle bir ota atıyorum. Çok güzel abicim. Şurada da yüklerin canı azalmış. Hazır gelmişken bunları da aldım arkadaşlar. Hasarımız çok fazla yani. Dediğim gibi tek sıkıntı mermiler çok yavaş doluyor ama hasarın çok fazla olması bence bunu birazcık yani düzeltiyor arkadaşlar. Birazcık kapatıyor bunun üstünü. O zaman şurada şöyle ben mermilerimi yolluyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç oldu. Bir tane daha vurursam ölür. Aa kaçtı, çok iyi kaçtı. Lan bunlar bot mu değil mi abicim, emin olamadım. Galiba bot değiller arkadaşlar. Bir dakika ben şöyle vuruyorum ben buna. Yok abi bot musun sen ya? Oha lan öldük abi, şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar en azından ikinci olduk yani. Kazanma serimiz devam ediyor. Harbiden bot mulardı değil milerdi anlamadım arkadaşlar. Daha üç kademeyiz. Daha üç kademedeyiz. Muhtemelen botlardı ama olsun. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar bunlar bot mu değil mi acaba ya? Bir bakalım, siz yorumları yazarsınız. O zaman ben şöyle yine adam arayarak başlayacağım. Bu arada Meeple bu haritada iyi mi değil mi emin olamadım arkadaşlar. Yani çok kötü değil gibi. Ama yani hesaplaşmada çok güçlü bir karakter değil şimdi. Doğruya doğru. Bu arada orada bir tane yük var arkadaşlar. Umarım tuzak değildir. Tamam arkadaşlar Nita'yı şuradan haşlar mıyız aradan? Of çok iyi gidiyor ya mermiler. Nita'nın ayısı tabi bana musallat olacak arkadaşlar. Ben şunu alalım. Orada bir yük daha var. Bakın yukarıda Poco'yu gördüm galiba. Sanırım Poco vardı arkadaşlar. Aynen Poco'ya şöyle gider mi? Aa çok iyi falso olamadı bu sefer. Pearl'ü de aldım hemen şöyle. Gel gel, nereye gidiyorsun abicim? Tamam çok güzel arkadaşlar. Buradan altı yük olacağız.
Bu arada aksesuarımı hiç kullanmadığımı fark ettim arkadaşlar. Harbiden unutuyorum yani şu anda. Çok basit geçiyor çünkü eller yani az önceki ikinci olmamız dışında. Şöyle bakıyorum çalılara ama kimse gözükmüyor. Aha buldum. Ruffs kalmış arkadaşlar. Ruffs'a o zaman bir aksesuarımızı kullanalım. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Oo bayağı uzun süre sersemletiyor. Direkt öldürüyorsunuz yani abi. Hiç adama zaman bile tanımıyoruz yani. Güzel, buradan da on kupamızı aldık. Çok iyi. Kademe dört olduk arkadaşlar bu arada. Kademe dörde kadar geldik. Bu videoda çok fazla kasamayacağım ama Meeple'ı isterseniz sizlerle birlikte bin kupaya kasma videosu da yapabiliriz. Yani kademesini, kupasını bayağı bir arttırabiliriz. Ben şu Poco'ya saldırayım arkadaşlar direkt. Şöyle bir tane daha vurdum. Öldü çok rahat. Karakteri bayağı sevdim. Şu yükümüz de gelmiş ki alalım arkadaşlar. Aradan sallayalım derken bir tane mermim boşa gitti. Bak abi ya, mermi doldurması bayağı uzun sürüyor ama olsun olsun. Hiç problem değil. Meeple güzel abi. Meeple'ın tipini bile beğendim ben. Orta çok dolu. Ortada çok fazla yük var. Burada birileri savaşıyor arkadaşlar. Ben şöyle bunların arasına bir gireyim. Hatta şöyle aksesuarımızı basalım arkadaşlar. Maksat şeyimiz de olsun derken ölüyoruz abi. Tam ölmedik. O zaman ben şuraya şöyle ultimi atacağım arkadaşlar. Ultimattan sonra böyle vururum Rosa'ya derken kaçtı abi ya. Nasıl kaçar? Dur abi, orada otuz canlı birisi var. Gel buraya, gel gel. Oha, falsoyu gören var mı? Abi falsoları gören var mı arkadaşlar? O zaman ben şöyle Rosa'ya da atıyorum. Lan ne oldu? Niye yemedi benim şeyi? Galiba duvar arkasından çalışmıyor. Evet, duvar arkasından çalışmıyor olabilir arkadaşlar. Emin değilim. Bu aksesuarı iyice öğrenmek lazım. Bakın sıradaki elimize geldik. Bakalım arkadaşlar, galiba artık botlar yavaştan azaldı yani. Artık millet oynuyor yani. Bak Sandy var, az daha ölüyorduk derken aldım. Tamam, çok iyi. Bu arada canımız çok az. Kaçmam lazım oradan. Tamam bir dakika abi, şuna dikkat edelim, ölmeyelim. Sanırım bot değil arkadaşlar, emin olamıyorum yani. Şöyle o zaman birazcık sıkalım. Abi canımız gerçekten çok az. Acaba aksesuarla alır mıyız arkadaşlar? Aksesuarı şöyle basıyorum. Bam bam, bir tane daha vurmam lazım. Çok iyi, tamam aldık. Aksesuar bayağı iş yapıyor. Az daha da ölüyorduk yani, şaka maka. Abi ortada Nita var. Nita'ya ne yapabiliriz arkadaşlar? Nita'ya şöyle ben vurayım, birazcık dürtelim Nita'yı arkadaşlar. Rahatsız edelim. O da tutsaydı çok iyi olurdu. Abi bir dakika, onları almasına izin veremem şu an. Hayır abi kaçırdım. Bir dakika, otomuzu atalım arkadaşlar şöyle. Abi öleceğim galiba. Şöyle vuruyorum. Tamam çok güzel. Bunları alıp kaçmam lazım. Jackie geldi. Abi öleceğiz. Öldük ya. Çok kötü oldu. Baya düşünmeden mal gibi oynadım. O yüzden böyle oldu. Ama hiç sorun değil. Biz devam edelim abi. Kademe beşe kadar geldik. Bakın arkadaşlar az önce beni oyundan attı bu arada. Yine oyuna geldim ve üç yükle teke tek kalmış bir şekilde oyundayım şu anda arkadaşlar. Son adamı da bulmak kaldı bana yani. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Son adam da burada. Baz kardeş selamünaleyküm. O zaman şöyle Baz'a arkadaşlar bir tane böyle atıyorum. Bir de böyle. Bir tane de arkadaşlar şöyle duvarın arkasından vuralım. Maksat dümen olsun arkadaşlar. Pat abi, çok güzel aldık. Güzel. Buradan da on kupamızı aldık abicim. Yani hiçbir şey yapmadan win aldım harbiden. Burada yıldız hediyemiz var. Ender, Ender, Ender. Abi bir süper Ender falan ver bari. Şaka mı yapıyorsun ya? Yemin ederim çıldıracağım. Bir de animasyona falan giriyor sanki bir şey atacakmış gibi. Allah'ım yarabbim. Bu arada Meeple'ın ustalıkına bakalım arkadaşlar. Meeple'ın rozeti nasıl? Abi rozeti çok güzel duruyor. Burada da hilebaz oyuncu ünvanı var. Bunların hepsini kasmak lazım arkadaşlar yani. Sizlerle birlikte Meeple'ı dediğim gibi kasabiliriz yani. O zaman hemen bir el daha girelim bakalım ne yapacağız.
Yine kolay bir el geçireceğimize eminim arkadaşlar. Yukarıda Nita var. Hemen şöyle Nita'ya saldırarak başlıyorum arkadaşlar. Nita'ya şöyle bir tane falsomuzu verdik. Bir de böyle verdik arkadaşlar. Bir de ben elimle de falso veriyorum yani. Abi bak orada saklanıyorsun sen de. Nita kardeş olmaz o iş ya. O zaman ben şöyle bir tane vurayım arkadaşlar. Bayağı vurdu bu arada. <laughs> Hiç beklemiyordum abi. Gerçekten hiç beklemiyordum. O zaman şuna şöyle bir tane şöyle vuralım. Bir tane böyle vuralım. Bir tane de şöyle. Hop hadi abi gider mi? Gitti. <laughs> Çok iyi. Şuradaki yüklerimizi arkadaşlar hazır canımız varken alalım abi. Mermi dol artık lütfen lütfen. Zahmet oldu ya. <laughs> Harbiden o kadar uzun sürede doluyor ki. Çalılarda birisi var mı? Hemen şöyle bir kontrol arkadaşlar. Kimse yok gibi duruyor. Burada var mı abicim? Burada da yok. Aha Colt. Abi dur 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 dur. Direkt kafama bastı ulti pat diye. Tamam tamam gel abi. Şöyle bir tane vurduk. O da gider mi? Abi yok, çok kötü attım. Bir de şöyle gitti. <laughs> Çok iyi gidiyor. Oğlum çok güzel ya şu mermiler. Abi yemin ederim var ya, mermiler uçurtma gibi gidiyor ya. Öyle böyle değil. Dur abi şunu da öldürelim şöyle. Gel bakalım B'yi. Abi bir dakika, B'yi bizi haşlayabilir bu arada. Dikkat etmem lazım arkadaşlar. Şöyle öldü. Çok güzel. O zaman arkadaşlar bu da son elimiz olsun. Şimdi niye çok kasmadı diyeceksiniz. altı kademeye kastık arkadaşlar. O zaman siz bu videoyu beğendiyseniz bir sonraki videoda arkadaşlar Meeple'ı maxlarız. Yıldız güçlerini her şeyini alırız ve arkadaşlar bin kupaya kadar kasarız yani siz isterseniz. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Brawl Stars için videoyu beğenmeyi unutmayın ve bay bay.